Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere kot pantolonda dar olan kemeri nasıl genişletebiliriz? Bununla alakalı bilgiler vermeye çalışacağım. Görmüş olduğunuz gibi 4 adet kot pantolonumuz var. Kemer kısımlarını genişletme işlemi uygulayacağız. Bununla alakalı size bilgiler vereceğim. 4 tane pantolonumuz da farklı modellerde. Bakın bu şekilde. Sadece pantolonlarımızın kemerlerindeki darlığı genişletmeye çalışacağız. Farklı bir işlem uygulayarak. İlk önce yapacağımız işlem, bakın burada köprüsü var. Arka ortadaki köprüyü, orayı sökeceğiz. Ve yaklaşık pantolonumuzun kemerlerini bir beden genişletmiş olacağız. İlk önce yapacağımız işlem arka ortadaki köprünün üst kısmını, komple köprüyü çıkarmayacağız. Sadece kemere tutturmuş olan kısmı sökeceğiz. Oradaki ponteriz dikişi dediğimiz dikiş var. Dikkatli bir şekilde kemerimizin üstündeki köprüyü söküyoruz. Bakın bu şekilde köprümüzün üst kısmını sökmüş olduk. Şimdi ise köprümüzün sağ ve sol kısımlarına 12'şer santim, bakın bu şekilde eşit şekilde kemeri sökeceğiz. Kemerimizi bedenden ayıracağız. Bedenle birleşmiş olan noktayı sökeceğiz. Kemerimizi komple açmayacağız. Sadece bedenin olduğu noktadaki zincir dikişimizi sökerek kemerimizle bedeni bağımsız hale getireceğiz. İşaretlemiş olduğumuz noktalara kadar.
Bu şekilde kemerimizi sökmüş olduk. Bakın köprümüzü sökmüş olduğumuz noktayı işaretliyoruz ve kemerimizi iki parçaya ayırdık. Bedenimizi biraz gergin tutacağız ve o aradaki boşluğa kemerimizin genişliğine göre siyah bir lastik koyarak oradaki pantolonumuzun dar olan kısmını genişletmiş olacağız. Hani kumaş da koyabiliriz ama lastik esnek olduğu için daha rahat, daha kullanışlı olur. O yüzden bu şekilde bir tadilat işlemi uygulayacağız. Biz şimdi masamızdaki işlemimizi tamamladık. Makinamıza geçiyoruz. Kemerimizin o kesmiş olduğumuz noktaları uç kısımlarını da sökerek şimdi lastiğimizi kemerimize monte edeceğiz. Birer santim dikiş payı vererek bakın bu şekilde uçlarını da katlıyoruz ki orada herhangi bir pislik oluşmasın. Bakın bu şekilde lastiğimizi 1 santim dikiş payıyla tutturmuş olduk. Köşelerini de düzgün bir şekilde çıkarıyoruz. Şimdi hem iç kısmına hem de dışta kalan kemere lastiği ekleyeceğiz. İç ve dışta da aynı şekilde, aynı eşitlikte, aynı uzunlukta lastik olacak. Bakın yine aynı şekilde uçlarını katlıyoruz bu şekilde içe gelecek şekilde. Önce kemerimizin iç ve dıştaki parçalarına, tek taraf uçlarına lastiklerimizi eklemiş olduk. Bakın bu şekilde. Şimdi ise eklemiş olduğumuz lastikleri içte kalan kısmı kemerimizin iç kısmına, dıştaki kalan lastiği ise dışta kalan kemerimizin diğer karşılığındaki yere yine birer santim dikiş payı vererek ekleyeceğiz. Bakın bu şekilde yine uçlarını içeriye katlıyoruz. O dikiş paylarını, içe katlanan dikiş paylarını dışta kalmaması için. Her iki ucuna da aynı işlemi uygulayacağız. Yine birer santim dikiş payı vererek. Burada birleştirme işlemini yaparken dikkat etmemiz gereken nokta lastiklerimizin dönük olmaması. O yüzden her iki ucu birleştirirken buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın bu şekilde. Şimdi diğer kemerimizi de birleştiriyoruz.
Pantolonumuzun kemerinin her iki tarafına da lastiklerimizi bu şekilde birleştirmiş olduk. Sökmüş olduğumuz dikiş yerlerindeki ipleri temizliyoruz ki bizim dikişimizin arasında kalmaması için. Tekrar pantolonumuzun kemerini kapatıyoruz. Sökmüş olduğumuz yerleri tekrar eski orijinal haline getireceğiz. Kemerimizi bu şekilde genişletmiş olduk. Tabii ki burada kemerin tam beden ölçüsüne ulaşması için bedenimizi de gergin tutacağız. Kemerimiz önceki orijinal hali sertti, esnemiyordu. Biz ise bedeni de biraz gergin tutarak kemeri de bu şekilde lastikle genişletmiş olduk. Kemerimizi sökmüş olduğumuz kemerimizi tekrar pantolonumuzun bedenine monte ediyoruz. Normal çima dikişi, aynı orijinal halinde olduğu gibi. Kemerimizi kapatmış olduk. İç ve dış kısımları bu şekilde. Şimdi ise sökmüş olduğumuz köprümüzü tam eklemiş olduğumuz lastiğin orta kısmına gelecek şekilde zikzak dikişiyle tutturacağız ve makinamızdaki işlemimizi de bu şekilde tamamlamış olacağız. Tadilat işlemimize ütüde devam edeceğiz. Bakın bu şekilde köprümüzü de tutturmuş olduk. Pantolonumuzun iç kısmı bu şekilde. Dışı da bu şekilde. Son hali bakın lastik esniyor. Daha önce dediğim gibi kumaşla da orayı genişletebilirdik ama lastik kadar kullanışlı ve rahat olmayabilirdi. Şimdi ütüdeyiz.
Pantolonumuzun sökmüş olduğumuz noktalarını, yani tadilat işlemi yaptığımız noktalarını düzgün bir şekilde ütü yapacağız. Pantolonumuzun orijinal halini bozmadan sadece kemer kısmını bu şekilde genişletmeye çalıştık. Görmüş olduğunuz gibi lastik bu şekilde esniyor. Kumaş olsaydı bu kadar rahat olmayabilirdi. Tekrar masamızdayız. Bakın kemerimizin genişliği ve görüntüsü bu şekilde. Bakın daha yakından göstermek için görmüş olduğunuz gibi yaklaşık pantolonumuzu kemer kısmını bir beden bu şekilde genişletmiş olduk. Diğer pantolonlarımızın da görüntüleri bu şekilde. 4 tane pantolonumuza da aynı işlemi uyguladık. Umarım yapmış olduğumuz tadilat işlemi ve çekmiş olduğumuz video sizlerin de hoşuna gitmiştir. Lütfen bizleri izleme, bizleri desteklemeye devam edin. Daha sonraki farklı videolarda buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.